Hoş geldiniz. Şimdi sizinle benim yaptığım evi göstereceğim. Video çekememiştim. İlk önce şu duvarlar beşli olacak, şunlar. İlk önce şu duvarlar beşli olacak, şu tahtalar. Şurası da arada iki boşluk olacak. Kap, iki tane kapı koyacaksınız. Buradan da üçer üçer tane üçer üçer tane bu bloktan koyacaksınız. Ondan sonra da böyle yapacaksınız. Şöyle istediğiniz büyült, büyütmede ve küçültmede yapabilirsiniz. Böyle şu, şurayla beraber burayla beraber bu üçgen altı blok olacak. Şurayı da istediğinize göre yapabilirsiniz böyle. Ama eşitlemelisiniz. Aynısı gene aynısı, burası da aynısı. Ve içeri giriyorsunuz. Böyle ben böyle yaptım üstünü. Ben birinci katı salon yaptım arkadaşlar. Şurayı açık bırakmışım. Orayı açık bırakmışım. Şöyle. Şöyle yirmi tane falan şu oturmalıdan yaptım. Ondan sonra böyle yaptım. Masaların üstüne pasta koydum. Burayı salon, ım, toplantı salonu yaptım. Toplantı yaparken pasta da yiyecekler multiplayer'da. Arkadaşlarınızla böyle bir şey yapabilirsiniz multiplayer'da, Survivor'da falan. Şunu da kapatalım. Ondan sonra bunların yanını böyle kapatacaksınız. Bunlarla. Gidelim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Kapı alalım. Şöyle yapalım. Ki şekil olsun diye arkadaşlar ben böyle yapıyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz isterseniz. Böyle gene üstünü taş duvarla kaplıyorum.
Arkadaşlar ev binanın ikinci katını öbür bölümde çekeceğim. Burayı da aynı yapalım. Binanın ikinci katı buradan daha da güzel olacak. Orası kafe olacak.
Burada. Kapat saat.
Arkadaşlar dışarıdan gelen şeye kafanızı yormayın. Arkadaşlar sınıftaki arkadaşlarınıza da bu videoyu izletin. Onlar da beğensin, abone olsun. Görüşürüz, bay bay arkadaşlar.